Hazırlanmak için dört ayımız olsa bile ne olursa olsun insan sevdikleriyle son sarılmaya hazır olamıyor bence. Yani valizi falan topluyoruz ama duyguları pek toparlayamıyoruz sanki. Nasıl hissediyorsun?
Heyecan hissediyorum. Aynı anda buradaki ailem, arkadaşlar bıraktığım için, bırakacağım için üzülüyorum. O zaman karışık duygular.
Taşınma günü arkadaşlarımızla vedalaştıktan sonra evimize gidip eşyalarımızı aldık ve havalimanı, check-in ve o zorlu aile vedalaşmalarından sonra saat dörtte yaklaşık üç saatlik İzmir-Münih yolculuğumuz başladı. Ben Münih'e inince tabii hemen Pretzel'e koştum. Brandon de bayağı mayıştı. dört saatlik aktarma sonrasında on saat daha Chicago'ya uçtuk. Brandon erken basınçtan dolayı çok kötü olduktan sonra üstüne bir de pasaport kontrolü stresini yaşadık. Normalden biraz uzun süren kontrolden sonra arkadaşlarımız bizi havalimanından almaya geldi ve valizleri bıraktıktan sonra kahve almaya çıktık. Ve şöyle bir facianın kıyısından dönüp merkeze gittik. Tüm günün yorgunluğu ve heyecanıyla çok bir şey yememiştik ve sonunda Chicago'nun o meşhur deep dish pizzasının hakkını verdik. Ve toplamda iki gün süren ama bir gün gibi görünen yolculuğumuzu tamamladık. Ve böylelikle Amerika'daki serüvenimize sen de hoş geldin.